Herkese merhaba. Bugün Sonyang Toys X yirmi beş bir Space Explorer modelini inceleyeceğiz. Bu model incelemesini yapmam için bana w w w nokta hobbywow nokta com'dan gönderildi. E, hobbywow nokta com üzerinden satın alabilirsiniz. kırk beş dolarlık bir etiketi var. kırk beş dolara ücretsiz kargo dahil evinize kadar teslim ediliyor. Kargo süresi yaklaşık yirmi beş gün sürüyor. Bu yirmi beş günün on günü Türkiye'de geçti açıkçası. Yani on beş günde aslında ürün Türkiye'ye geldi fakat on günde gümrük vesaire işleriyle uğraştık. Uğraştık derken yani gümrükte kontrolden falan geçti ve eve kadar teslim edildi. Herhangi bir vergi ödemiyorsunuz çünkü yasal sınırın altında bir, e, fiyatı var. Dediğim gibi kırk beş dolar. Açıklama, e, video açıklamalarında, e, satın alma linki de var. Oradan satın alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız bir site. E, X yirmi beş bir hem bir quadcopter hem de uzaktan kumandalı bir araba olma özelliği taşıyor. E, dört kanallı, iki nokta dört gigahertz frekansta çalışan bir kumandası var. Bunun dışında üç yüz altmış derecelik taklalar atabiliyor. Bu taklaları tek tuşa bastığınız zaman atabiliyorsunuz. altı eksenli jiroskopu sayesinde gayet stabil uçuşlar sergiliyor, sergiliyor. Kendini hani sürekli, e, yere paralel bir şekilde tutabiliyor. Bunun dışında da, e, otomatik dönüş fonksiyonu var. Otomatik dönüş fonksiyonundan bahsedeceğiz fakat, e, şöyle ki yani daha önceki videolarda bahsettiğim gibi böyle G P S desteği olmayan araçlarda otomatik olarak geri dönmesine çok güvenmeyin, çok kullanmayın. Hani onun yerine kendiniz uçurup getirmeyi öğrenmeniz daha iyi olur sizin için. E, kutumuz bu şekilde, çok büyük değil. Bu yüzden gümrükte de çok dikkat çekmiyor açıkçası. Fakat şöyle ufak bir şeyden bahsedeyim. E, gümrükte bu halde açmışlar ve eve hani böyle biraz darma duman olmuş bir şekilde geldi. Bu tür şeylere, e, şeylerle karşılaşabilirsiniz maalesef. E, videonun devamında kutu içeriğinden bahsedeceğiz. Aleti inceleyeceğiz. Bunun dışında hem dışarıda hem, e, kapalı alanda uçuş ve sürüş testlerini görebilirsiniz. E, dediğim gibi tekrardan, e, hobbywow nokta com'dan bu ürünü kırk beş dolara ücretsiz kargo seçeneğiyle satın alabiliyorsunuz. Şimdi kutu içeriğine geçelim. Şimdi görüldüğü gibi kutumuzdan çıkan bütün parçalar bunlar. Ee, Çok çok fazla ekstralar yok ama hani hem yani uçuşa hazır bir şekilde geliyor hem de ekstradan pervane takımlarınız var. Tek tek ne çıktığından bahsedersek bir adet üç nokta yedi volt yedi yüz elli miliamper saatlik bir batarya geliyor ki bataryanın kapasitesinin hani normale göre biraz daha yüksek olması aslında güzel bir uçuş veya sürüş süresi veriyor size. Bir takım ekstradan bir takım da üzerinde olmak üzere toplam sekiz tane pervanesi var. Bir adet tornavida geliyor. Bu tornavida ile kopterin batarya kapağını, kumandanın batarya kapağını çıkarabiliyorsunuz. Geri takabiliyorsunuz. Aynı zamanda da pervaneleri yeniden söküp takmanıza yarıyor. Bir adet U S B şarj aletiniz var. Bu şarj aletiyle herhangi bir U S B kaynak üzerinden bataryamızı şarj edebiliyoruz. Batarya şarj süresi ise yaklaşık olarak seksen dakika. Yani seksen dakika gibi bir sürede bataryanız tam olarak şarj oluyor. Şu plastiklerin ne olduğunu bilmiyorum yani <sighs> illaki bir şeyleri vardır, etkileri vardır. Bunun dışında güzel bir kullanım kılavuzu geliyor. Açıkçası kullanım kılavuzu tamamen İngilizce. E, kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kopterle ilgili her türlü e, öğrenebileceğiniz şey bunun içinde var. Nasıl şarj edeceğiniz, nasıl uçuracağınız, yerde veya havada nasıl kullanabileceğinize dair her türlü bilgiyi burada açık ve net olarak bulabiliyorsunuz. En arka kısmında da full bütün aksesuarları, aksesuarların listesi var. Her türlü yedek parçasını hobbywow nokta com üzerinden yine e, bulabiliyorsunuz ya da başka yerlerden de aynı kodları kullanarak yedek parçaları edinebilirsiniz. Bir adet iki nokta dört gigahertz kumandamız var. Kumandamız e, biraz daha hobi tarzında olduğu için hani ele daha güzel oturuyor. Hani tam oyuncak kumandası gibi gözükmüyor. Gayet hoş. E, Mod iki kumanda benim elimdeki. Gördüğünüz gibi soldaki gazda yay yok. Yani bıraktığınız yerde duruyor. Kumandadan detaylı olarak birazdan bahsedeceğiz. Onun dışında da X yirmi beş bir, e, Space Explorer aracımız var. Hem hava aracı hem yer aracı. Gördüğünüz gibi dört adet tekerleği, dört tane de, e, pervaneli motoruyla gayet hoş bir alet. E, çok ağır değil. Ağır olmadığından dolayı, e, rüzgarlı havalarda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fakat ağır olmaması, e, daha uzun bir uçuş süresi sağlıyor size. Gördüğünüz gibi önde iki tane yeşil, arkada iki tane kırmızı ya da turuncu diyebileceğimiz, e, led ışıklar var. Alt kısmı batarya bölmesi. Genel olarak kopterin özellikleri bu şekilde. Bu arada lastiklerin, e, yani tekerlerin lastikleri sünger, dolgu. Yani, e, gayet yeterli <laughs> bir performans sunuyor sonuçta. Oyuncak seviyede hani kullanabileceğiniz bir alet. E, ön tekerler servo motorlarla sağa ve sola hareket edebiliyor. Hani bu sayede dediğim gibi tam bir oyuncak, e, uzaktan kumandalı araba olarak da kullanabiliyorsunuz. E, şimdi hem kumandayla kopteri birbirimize nasıl bağlı? Ha, tek bir şey daha var. Kumandamız dört tane A A pille çalışıyor. Bu piller kutudan çıkmıyor. Kendiniz temin etmeniz gerekiyor. Bunun dışında tüm kutu içeriği bu şekilde. Şimdi kopterle kumandayı birbirine bağlama prosedüründen bahsedelim. Ee, Aynı zamanda da hani kumandanın üzerindeki tuşların ne tür özellikleri olduğunu gösterelim. Aynı zamanda da uçuş ve sürüş test videoları videoda devamında olacaktır. Ee, şu tornavida gerekiyor çünkü batarya bölmemiz şey değil. Ee, bir adet bir adet şeyle, e, vidayla sıkıştırılmış, sabitlenmiş durumda. Bataryamızı şuraya şöyle takıyoruz, yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra e, mümkünse eğer şeyi tornavidayla, yani vidamızı sıkarak kapatalım. Çünkü yere sert düştüğünüz zaman bu batarya bölmesi açılabilir ve e, bataryamız düşebilir, kaybolabilir. Bunlar istemeyeceğimiz şeyler. Yani bu, torn-, bu tür tornavidaları yanınızda taşımanızda fayda var. E, şu gördüğünüz gibi batarya ucumuzu şuradaki pinlere takıyoruz ve böylece kopterin bataryası bağlanmış oluyor. Kopteri açmak için şuradaki tuşu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi ledler yanıp sönecek. Daha sonra kumandamızı e, koptere bağlayacağız. Şimdi o bağlanma prosedüründen bahsedelim. İlk önce e, kopteri açtıktan sonra düz bir yüzeye koymanızda fayda var. Çünkü jiroskop böylece kendini stabilleştirecek. E, kopteri açtıktan sonra hızlı yanıp sönerken e, tabii kumandayı açmanız gerekiyor. Geç kaldık tabii. Şöyle bir tekrardan deneyelim onu. Hızlı yanıp sönerken kumandayı açıyorsunuz. Kumandayı açtığınız zaman e, kopterle kumanda gördüğünüz gibi birbirine bağlanıyor. Bağlandığı zaman ışıklar e, sabit bir hale geliyor. Şu an motorlar çalışmıyor. Motorlar çalışmadığı, e, motorların çalışmasını sağlamak için ise gaz kolumuzu bir kere ileri geri yapıyoruz ve bu sesi duyduktan sonra gördüğünüz gibi kopterimiz kumandamıza bağlanmış oluyor. Şu anda hani uçuşa da sürmeye de hazır bir haldesiniz. Nasıl olduğundan bahsedeyim. Uçuş için bildiğimiz diğer quadcopterler gibi hani bütün fonksiyonlarımız aynı. Hani gazı verdiğimiz zaman yükseliyor ve e, sağdaki stiğimizle ileri, geri, sola ve sağa götürüyoruz. Tabii bu <laughs> aynı zamanda araba olduğu için şimdi gördüğünüz e, gaz kolumuz kapatıldığı zaman e, araba moduna geçiyor. Gaz kolu kapalı iken sağdaki stickle normal bir araba olarak kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol, sağ, sola ve sağa dönüşleri yapabiliyorsunuz. Bunun dışında ileri, geri böyle gördüğünüz gibi gidip gelebiliyor. Çok rahat e, kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında kumanda üzerindeki düğmelerin özelliklerinden bahsedelim. Şöyle şu açma kapama tuşumuz. Bunun dışında e, soldaki headless modu aktif hale getiriyor. Sağdaki ise auto return e, özelliğini aktif hale getiriyor. Tabii bu özellikler yani çok güvenmediğim için ben hani auto return'ü test etmedim, kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum ama siz bilirsiniz tabii, yani yeni başlayan kişiler bunu deneyebilir. Eğer düzgün çalışıyorsa da kullanabilirsiniz. Ee, bunun dışında şu tuşlar benim kullandığım alette bir işe yaramıyor. Çünkü kamera için e, kullanılan tuşlar bunlar. Üstteki tuş fotoğraf çekiyor. Alttaki tuş video başlatıyor ve durduruyor. Normalde kameramız olduğu zaman bu özellikleri kullanabiliriz. Şuradaki tuşumuz ise e, duyduğunuz bu sesler hız e, seviyelerini ayarlamanızı sağlıyor. İki modu var. Birisi yavaş, birisi hızlı. Yavaş modda özellikle kapalı alanlarda bu işe yeni başlayan kişiler daha rahat uçuşlar sergileyecektir. Açık alanlarda ise rüzgarlı havalarda hızlı e, seviyeye almanız sizin için daha faydalı olur. Böylece rüzgara daha fazla, e, rüzgara karşı daha dayanıklı olabilir. E, bunun dışında sağdaki bu tuşların tamamı trim ayarları. İleri, geri, e, sağ ve sol trim ayarları. Yani şunların tepkilerini arttırıyor. Buradaki tuşumuz ise üç yüz altmış derecelik taklalar için tuş. E, buna basılı tuttuğunuz anda, e, sağdaki stick'i hangi yöne çevirirseniz o yönde üç yüz altmış derecelik bir takla atıyor. E, uçuş süresinden bahsedelim. Uçuş süresi, e, tam dolu haldeyken piliniz size yaklaşık olarak on dakika. Hani on dakikalık uçuş süresi iyi aslında yani. Çünkü e, bu boydaki bu quadcopter'e göre biraz daha ağır. Çünkü dört tane tekerlek var ekstradan ve bunların motorları da var. E, bu yüzden on dakikalık uçuş süresi güzel. Bu süre takla attığınız zaman veya rüzgarlı havalarda azalabiliyor. Bunun dışında yerde ise daha uzun bir kullanım süresi elde ediyorsunuz. Yaklaşık on dört on beş dakika kadar sadece yerde kullanırsanız, e, on dört on beş dakika kadar bir kullanım size sunuyor. E, her ikisini karıştırdığınız zaman da işte sekiz dokuz dakika maksimum bir kullanım elde edebiliyorsunuz ki gayet yeterli. E, bunun dışında bahsedilecek çok bir şey kalmadı sanırım.
Dediğim gibi e, hem karada hem havada giden çok güzel oyuncak bir quadcopter. Özellikle şu anda yılbaşı da yaklaşıyor. Yani şimdi sipariş verirseniz bir ay sonra geleceği için yılbaşı için güzel de bir hediye olabilir gördüğünüz gibi. Kopterle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Test videolarını da izleyeceksiniz. Ee, başka söylenecek bir şey kalmadı sanırım. Dediğim gibi bu kadar. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu ve bunun gibi daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz. Yükseklerde nokta com'u ziyaret edip e, multikopter haberleri, inceleme yazıları, bu tür şeyler bulabilirsiniz. Dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz, paylaşabilirsiniz, paylaşarak destek olabilirsiniz. Son olarak izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.